14. sorumuz mevsimlerin oluşumu ünitesine ait olan sorulardan bir tanesi. Şekle baktığımız zaman R ve P şehirlerinin kuzey yarımkürede, S ve T şehirlerinin güney yarımkürede olduğunu görüyoruz. İş gereği seyahat çıkacak olan Nihat Bey atmosfer olaylarıyla ilgili araştırma yaparak 30 yıllık bir çalışmayı sonlandıracak ve elde edilen tüm bilgilerle bir rapor hazırlayacaktır. Şimdi buradaki bilgiye baktığımız zaman 30 yıllık ifadesinde biz Nihat Bey'imizin bir klimatolog olduğunu direkt olarak söyleyebiliriz. Nihat Bey R şehrine giderek seyahatine başladığında yaz mevsimiydi. Demek ki yaz mevsimi kuzey yarımküre için 21 Haziran diyebiliriz. R şehrindeki araştırmasını 3 ayda tamamlayıp şehir değiştirdiğinde gittiği yeni şehirde sonbahar mevsiminin yaşandığını görmüş. Kuzey yarımkürede yaz mevsiminden sonra yaşamış olduğumuz mevsim sonbahar mevsimi. Demek ki Nihat Bey aynı yarımküre içerisinde seyahat etmiş ve R şehrinden sonra gittiği ilk şehir P şehridir. Burada 3 aylık bir araştırma çalışması yapan Nihat Bey tekrar farklı bir şehre geçmek için hazırlandığı valizine R şehrinde kullandığı giysilerini koymuştur. P şehrinde 3 ay sonra kış mevsimi başlar. Yani kuzey yarımküre için kış mevsimi başlar. Ancak Nihat Bey R şehrinde giymiş olduğu kıyafetleri tekrar giydiğine göre demek ki Nihat Bey'imiz S ya da T şehirlerinden bir tanesine gitmiştir. Çünkü 21 Aralık tarihi S ya da T için yaz mevsimidir. Nihat Bey klimatoloji bilimiyle ilgilenen bir klimatolog olabilir. Evet, 30 yıllık bir çalışmayı sonlandıracak dediği için doğru bir ifade. R şehrinden sonra P şehrinde araştırma çalışmalarına devam etmiş olabilir. Yaz mevsiminden sonra sonbaharın yaşanmış olduğu bir yer olduğu için aynı yarımküre içerisinde seyahat etmiştir. Bu da doğru. R şehrinde sonra gittiği ikinci şehir S ya da T olabilir. 21 Aralık tarihinde yaz mevsiminin yaşanmış olabileceği iki tane şehir var. Bunlar da Güney Yarımküre'deki S ve T şehirleri. Evet, bu da doğru. P şehrine 15 Mart 15 Haziran tarihleri arasında gitmiş olabilir. P şehrinde 21 Haziran R şehrinde başladı. 3 ay sonra Eylül ayı olmak zorunda. Eylül ayıyla 3 aylık süreç içerisinde yani Mart arasında kalmış olması gerekirken burada Mart ve Haziran ayları demiş. Yanlış cevabımız D şıkkı olacak.